Merhaba arkadaşlar. Örgüt kuramı dersimizin Örgütsel Ekoloji adlı dördüncü ünitesiyle ilgili soru çözeceğiz. Kesim genişliği bol olan örgüte ne ad verilir? A. Genelci örgüt, B. Genel örgüt, C. Özelci örgüt, D. Özel örgüt, E. Uzman örgüt. Arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı genelci örgüttür. Örgütsel ekoloji kuramına göre bir örgütün ne ölçüde farklı kaynaklardan yararlandığına kesim genişliği adı verilmektedir. Kesim genişliği dar olan örgütlere bildiğiniz üzere özelci örgütler denir. Özelci örgütler çeşitlenmemiş bir kaynak tabanından beslenirler. Kesim genişliği bol olan örgütlere ise genelci örgütler denir. Genelci örgütler çevrelerinden farklı kaynakları temin ederler.